Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için lezzetli, kolay ve hızlı kahvaltılık tarifi hazırladım. Evinizde un, su ve irmik varsa herkes bu tarifi kolaylıkla hazırlayabilir. Bazlamaya rakip diyebilirim. Nefis bir kahvaltılık tarifi. Dokusuna, yumuşaklığına ve formuna hayran kaldım. Sizleri daha fazla bekletmeden bu kolay ve lezzetli kahvaltı tarifini vermek istiyorum. Öncelikle uygun bir kaseye 1,5 su bardağı un, 1,5 su bardağı irmik, 1,5 yemek kaşığı toz şeker, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı kuru maya, 1 çay kaşığı da tuz ilave ederek tüm kuru malzemeleri bir çırpıcıyla karıştıralım. Tüm malzemeleri karıştırdıktan sonra 3,5 su bardağı su ilave edelim. Önce bir çırpıcıyla karıştıralım. Gördüğünüz gibi bu aşamada pütürlü bir kıvamı var. Bir el blender ya da sürahili blenderdan geçirelim. Ben sürahili blender'ı tercih ettim. Böylelikle istediğim kıvamı elde edebiliyorum. 5 dakika blenderdan geçirdim. Harika bir kıvam oldu. Kıvamını size göstermek istiyorum. Bu şekilde pürüzsüz, akışkan, harika bir kıvamın olması gerekiyor tarifimizi hazırlayabilmemiz için.
Kasenin üzerini streç filmle kaplayarak sıcak bir yerde 30 dakika mayalanmaya bırakıyoruz. 30 dakikanın sonunda harika bir mayalanma gerçekleşti. Gördüğünüz gibi harika bir kıvamı var. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Uygun bir tavayı bitkisel yağ ile yağlıyorum. Bir kepçe harçtan ilave ediyorum. Orta ateşte pişmeye bırakıyorum. Üst kısmı göz göz olunca diğer tarafını çeviriyorum ve kontrollü bir şekilde ara ara kontrol ederek pişiriyorum. Harika bir kahvaltılık tarif. Kokusunu size nasıl anlatsam bilemiyorum. Evi mis gibi bir koku sardı. Tüm harcı bu şekilde her seferinde tavayı yağlayarak her iki tarafını da kontrollü bir şekilde pişirerek tamamlıyoruz. Size dokusunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çatlama, kırılma ya da sönme yok. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerim, yorum kısmına kalp emojisi olabilir, tarifim hakkında fikirleriniz olabilir, yorum olarak bırakırsanız çok mutlu olurum.
Muhteşem bir koku var şu an evde. Keşke sizlere de tattırma imkanım olabilseydi. Evde un, irmik ve su varsa videodan hemen sonra mutlaka mayalandırın. O kadar güzel bir tarif ki kesinlikle sizler de bu kolay ve pratik kahvaltı tarifini hazırlayabilirsiniz. Evet, tüm harcı pişirdim. Muhteşem bir tarif oldu. Herhangi bir çatlama, kırılma ya da sönme yok. Bazlama lezzetinde muhteşem bir tat. Bazlamadan çok daha lezzetli bir tarif diyebilirim. Tam tutan, tam ölçülü kahvaltılık hamur işi tarifi. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Her hafta birbirinden güzel tariflerle bu kanalda sizlerleyim. Yeni bir tarifte daha görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize sevgiler.